Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Sacide?
Bugün Kuzey Elif'i okuldan alacağız Berat. Çünkü bayramlık alışverişine gideceğiz.
Eyvah, battık yine.
<laughs> Yandık vallahi arkadaşlar. Şimdi Kuzey Elif okulda. Onları okuldan alacağız. Ondan sonra da sürpriz yapacağız. Haberleri yok değil mi Berat'cığım?
Hiç haberleri bile yok.
Hiç haberleri yok. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi git.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamıza bindik. Emniyet kemerlerimizi takalım Berat'cığım. Hemen hızlıca Kuzey Elif'in okuluna gidelim. Hem sürpriz olsun hem de bayılsınlar. Ne yapacaklar acaba bizi görünce? <laughs> Bayağı bir şaşıracaklar arkadaşlar.
Ben Elif'i söyleyeyim ne diyeceğini.
Ne diyecek?
Baba yine mi alışveriş?
<laughs> Ama en güzel kıyafetleri alacağız arkadaşlar. Aile kombini yapacağız. Aklımda müthiş fikirler var. Bakalım gidince göreceğiz. Hadi bakalım sür Berat'cığım. İstikamet Kuzey Elif'in okuluna. Arkadaşlar şimdi Kuzey Elif'in okuluna geldik ama kapımız hala açılmamış. Biraz bekleyeceğiz galiba.
Bekliyoruz.
Sonra içeri girip hem Kuzey'i hem Elif'i alacağız ve direkt A V M'ye alışverişe.
Sacide, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu Berat? Ne kötü haberin? <laughs> Ya saçmalama Berat, korkutma ya.
Ben cüzdan evde unutmuşum. Ha, telefondan da ödeyebiliyordum.
Zaten gideceğiz. Evet, kare kodla. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey geliyor.
Kuzey geliyor.
Kuzey'i okuldan aldık. Gel bakalım Kuzey. Dolabını da çıkarıyor Kuzey'im. <laughs> Gördün mü?
Çantasını alacağım.
<laughs> Evet, Kuzey'i okuldan almaya geldik. Şimdi çantasını hazırlıyor. Gel bakalım anneciğim.
Gel Kuzey.
Koş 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 koş.
Gel bakalım.
Seni bugün okuldan almaya geldik. Elif'i alacağız şimdi de. Kuzey'i aldık arkadaşlar. Gel bakalım Kuzey.
Kuzey'in gözlüğüne bak ya.
<laughs> Ya Kuzey, tak bakalım bir gözlüğünü.
Kuzey gözlüğünü tak.
Kuzey, bugün sana en güzel bayramlı alacağız. Aile kombini yapacağız, tamam mı? Şimdi ay ya Kuzey çok tatlı.
Ben oynayacağım.
Tak bir göster arkadaşlarına. Göster bakalım nasıl oluyor. Pozunu da ver bakalım. Arkadaşlar gözlüğüne bakın Kuzey'in. Şimdi Elif'i bekliyoruz. Elif on dakikası mı var Berat?
Evet, birazdan Elif de çıkacak.
Galiba on dakikası falan var.
Ben gidiyorum.
Zil çalacak. Hadi git bakalım. Kuzey birazcık oynayacak. Burada oynuyor arkadaşlar. Her okul çıkışı bu top sahasında. Topunu getirmedik şaşkının. Elif hala gelmedi.
Güneş.
Kuzey, Berat nerede kaldı?
Kuzey bana hediye yapmış.
Hayır, hediye değil bu.
Bakayım bir. <laughs> Kuzey göster bakalım.
Ne bu? Ne bu?
<laughs> Arkadaşı hediye etmiş. Aa, Elif geliyor galiba.
Ha, Elif geliyor.
Sonunda geldi ya. Elif gelsin hemen gidelim.
En son Elif çıkıyor okuldan.
Güzel bir bayramlık alışverişi yapalım, tamam mı?
Evet, hadi gidiyoruz.
Elif Toş'um geldin mi anneciğim?
Evet.
Elif'i de okuldan aldık. Bir gün de Hilal almıştı değil mi seni?
Çöpe at. Şunu çöpe at Kuzey.
<laughs> Hadi bakalım gidiyoruz, yürüyün bakalım.
Kuzenlerim alıyor. Hayır.
Elif nereye gidiyoruz peki biliyor musun?
Nereye?
Bayramlık alışverişine gidiyoruz. Yaşasın arkadaşlar.
Abi Sephora'ya gitmiyoruz.
Hadi. Evet. Bayramlık alışverişi yapma. <laughs> Anneciğim dur şimdi değil. <laughs> Tamam yürü hadi. Elif hemen ne diyor? Kiko'ya gidelim diyor. Elif Kiko mu Sephora mı anneciğim?
Daha bayram olmadı.
İkisinden birisi mi?
Ya bayram.
<laughs> Tamam.
İkisinden de iki, iki tane şey yapmak.
Tamam, ilk önce kıyafetlerimizi alalım.
Sadece Kuzey elimi öpüyor, para istiyor şöyle.
Aile kombini yapalım. <laughs> Benimkini de öptü.
Daha olmadı bayram.
Tamam hadi yürüyün. Bugün okul nasıldı Elif'ciğim? Söyle bakalım. Elif nasıl geçti bugün okulun?
Güzel.
Galiba akşama kadar ders yap.
Güzel miydi? Kuzey'e soralım. Kuzey okulun nasıl geçti bugün?
Kötü ya, Kuzey'e bakın ki şaka yapıyor. Hem güzel diyor hem kötü diyor. Bugün ne yapacağız Elif biliyor musun? Aile kombini yapacağız. Hepimiz beyaz alalım mı? Elif'le ben bence beyaz bir elbise alalım.
Elif'e çok yakışıyor zaten.
<laughs> Kuzey'le babası da böyle damatlık gibi bir şey mi alsak Kuziş ya, olur mu? Kabul eder misin? Hadi yürü bakalım, koş, A V M'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arabaya doğru gidelim hızlıca. Elif'in en sevdiği Sephora'sına da gideceğiz.
Sadece ben cüzdanımı unuttum.
Berat, ya Berat şakalama bizi.
Nasıl alacağız?
Elif kaçtır babam bunu söylüyor. Kuzey yürü. Koş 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 hadi. A V M'ye doğru gidiyoruz anneciğim. Elif, Berat hadi bakalım bagaja çantaları koyun. İstikamet A V M'ye. Elif'le anne kız kombini yapacağız. Siz de baba oğul kombini yapın, olur mu? Kuzey takım elbise mi?
Takım elbise alalım.
<laughs> Olmaz ya Kuzey. Hadi gel bakalım, senin çantanı da koyuyoruz bagaja. Geçin bakalım arabaya. Elif Taşım sen buraya geç bakalım. Elif yazılar <laughs> yazıyor arabaya. Hadi geç bakalım anneciğim. Gidelim, en güzel en sevdiğiniz videoyu çekiyorum şu anda. Çünkü en güzel bayram alışverişi. Hadi örtün bakalım, Kuzey de oradan geçsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ailecek bindik arabaya ve hemen bayram alışverişimize gidiyoruz.
En sevmediğim şey benim. En sevmediğim.
Hayır Berat susar mısın? Siz baba oğul kombin yapacaksınız Kuzey'le. Biz de anneli kızlı
Ya
Anne kız.
kalp yap bakalım Elif.
sadece parayı nasıl ödeyeceğiz?
Kalp yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi ödeyeceğiz bir şekilde Berat'cığım. Evet biz anne kız kombini yapacağız.
Ay anne böyle yap.
Nasıl yapayım? Böyle mi?
Bari Elif'in kumbarasındaki paraları harcayayım.
<laughs> Evet bak biz kalp yaptık, gördün mü? Çünkü anne kız kombin yapacağız. Siz de baba oğul kalp yapın hadi. Evet arkadaşlar çok uzatmayayım. Direkt hemen A V M'ye doğru gidiyoruz, foruma doğru. En güzel neresi? L C Waikiki tabii ki de. Hemen L C Waikiki'ye gidip aile kombinini yapıyoruz. Nereye geldik şimdi?
A V M'ye.
Evet A V M'ye geldik.
Sonunda gelebildik.
Hadi o zaman koşun Berat, koş. Bir, iki, üç, koşun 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 koşun. <laughs> Elif karar verdiniz mi? Nasıl bir elbise alacaksınız? Elif.
Elif'e gelinlik alalım.
Hayır, Elif'e papatyalı beyaz bir elbise bulalım. Kuzey sana. Berat Kuzey'e papyonlu bir takım.
Takım elbise.
Çok güzel olur. Gel buraya. Anneciğim ya güzel bir elbise alalım. Hatta anne kız yapalım mı? Anne kız yapacağız, tamam mı?
Ama takım bence e, şeyde var. Kotonda var anne kız.
Koton'da mı anne kız var? O zaman oraya da gideriz.
Elif.
İlk önce başka yere gidelim.
Elif. Bence gelinlik.
Ya Berat saçmalama, ne gelinliği bak. Kuzey gitti bizden önce.
Nereye gideceğiz? Nereye mi?
Arkadaşlar kısa bir mola verdik gördüğünüz gibi. Kuzey kendine beş tane jelibon aldı.
Nereye mi? Anne bunu nereye
Elif de böyle aldı.
Kuzey bana da ver.
Elif eldiveni unuttun mu? Neyse tamam, birazdan atarız.
Bana da verin şöyle.
Sana yok Berat. Kuzey vermez sana. Zaten sayılı aldılar. Hadi direkt mağazaya gidelim.
Ya sen niye hep yapıyorsun?
Elbiselerinizi seçeceğiz daha, koşun. Elif nereye geldik? L C Waikiki'ye geldik. Hadi o zaman yürüyün bakalım. Bayramlık alışverişimiz Elif. İlk önce Elif'e bakıyoruz.
Kuzey'e göre.
Hayır Berat, Kuzey'e göre mi? Elif'e göre tabii ki de o.
Elif'e göre. Elif sana güzel olur.
Elif gel bakalım, bunlardan deneyelim mi? Papatyalı mı? Elif sana çok yakışır ama elbisesini mi denemek istersin? Pantolonlu takımı seç.
Bence pantolonu da güzel. Elbisesi böyle bak. Dur yaşına bakalım Berat, gel bakalım. yedi sekiz yaş Elif'e iyi oluyor. Normalde on yaşında. Kuzey gel buraya. Ablayı ilk önce seçeceğiz, sonra sana seçeceğiz. Berat bulabildin mi? Bakayım bir.
yedi sekiz var.
Tamam, yedi sekiz olur bence Elif'e.
Aa, şu sekiz dokuz olur bence.
sekiz dokuz mu? Ay çok tatlı Elif.
Evet.
Çok yakışır sana. Bunu alalım tamam mı?
Tam be beyaz prenses.
Şurada mavi de var.
Kuzey nereden aldın onu?
Kuzey. Şu maviye de bakalım mı? Ne dersin Elifciğim? Dön dön dön.
Bence mavi değil ama şu güzel.
Bence bundan da bir tane deneyelim. Oo, o da çok güzelmiş. Hangisini deneyelim anneciğim, sen karar ver. Hadi seç bakalım biraz elbiselerini.
Bu nasıl?
Elif onu beğenmemişti geçen defa. Ama mavi güzel değil mi? yedi sekizi mi? Çok tatlı. Tamam, bunu da deneyeceğiz o zaman.
Bence şu tam bir bayram kızı.
Ya hayır Berat olmaz, al bunu tut bakalım. Sen bizim kafamızı karıştırıyorsun. Elif, beyaz olan nasıl? Beyaz güzel mi sence? Bir tane de beyazdan deneyelim mi? Çok mu süslü? O zaman gel bu tarafa doğru bakıyoruz. Sonra da kuzeye bakacağız arkadaşlar. İlk önce Elif'i bitirelim. Ya Berat yok ya, o çok normal günlük bence. O da güzel değil.
Bundan almış mıydı?
Elif'ciğim başka ne olabilir? Evet ondan almıştık anneciğim. Başka başka bakalım şöyle bir.
Kuzey bundan alalım diyor.
Kuzey olmaz. Başka bakalım ablaya. Ee, arkadaşlar burada bir etekli kombin daha bulduk.
Bunu ben buldum.
Ya o da çok tatlı. Hadi onu da deneyelim.
Kötü bir haberim var. Yaşı yok.
Ne oldu? yedi sekiz olur Elif'e. dokuz on var. dokuz on olmaz mı?
Ee, dokuz on.
Tamam. Üst kısmını da bulalım. Elif üst şöyle mi şöyle mi? Hangisi anneciğim? Seç bakalım. Elif hiç karar vermiyor. Kuzey. Kuzey çok güzel bir şey buldu. Bu da olur. Berat tam da dokuz on yaşmış. Elif nasıl? Güzel mi? Olur mu sana?
Ben buldum.
E, Kuzey buldu bunu. Bu da olabilir. Bu da olabilir Beroş'cum eğer o yoksa üstüne. Tam olur. Hep de papatyalı şeyler beğeniyoruz ya.
Tamam, aynen bu olur. Evet. Hadi sıra Kuzey'de.
Başka? Kaç tane bak bakalım.
Üç takım oldu.
Üç kombin mi yaptık? Tamam o zaman bunları deneyeceğiz. Hadi gelin bakalım. Ne yapıyoruz Kuzey Elif? Şimdi Kuzey'e müthiş bir takım alacağız, tamam mı? Hadi bakalım.
Saygı şuna bakar mısın?
Ya çok tatlı değil mi Kuzey? Ama Kuzey büyük mü?
Yok, aynı.
Beğendin, tamam. Krem rengi de varmış. Krem de olabilir aslında. Kremine de bakalım. Şu tarafa bakalım ya. Kuzey'e böyle papyonlu bir takım yok mu ya? Çok tatlı olurdu Kuziş'e. Ah siyah buldu Elif.
Papyon alırız ya.
Siyah da olabilir aslında. Kuziş gel buraya gel.
Pabuç olsun mu?
Ne oldu?
Pabuç olsun mu?
Papuç da olsun. Kuzey bak bu mankendeki gibi olacaksın gel. Gel göstereyim sana. Bak şunun gibi olacaksın, gördün mü? Böyle bir takım alalım sana. Siyah da olabilir Berat'cığım. İki takım giydirelim Kuzey'e de. Bir siyahını bir de lacivertini. Arkadaşlar burada minik bir takipçimiz var. Elif'le resim çekiliyor. Kuzey'le Elif'le. <laughs> Bayram alışverişi yapıyorduk. Selam ver bakalım. <laughs> Videoya kattık arkadaşını da. Kuzey Elif şimdi takımlarınızı aldık. Üçer takım mı ettik?
Evet.
Elif'e dört takım, Kuzey'e de üç takım. Şimdi kabine gidiyoruz. Bakalım en güzel hangisi olacaksa onu alacağız, tamam mı? Hadi yürüyün bakalım ya. O krem takım da çok güzel Kuzey'e.
Hadi yürü Kuziş, kabine doğru gidiyoruz. Elif giyecek. Elif hangisini giyeceksin? Hemen asalım. Berat hepsini de as bence kabine. Sıra sıra giyinsinler. O Elif hemen onu beğendi anneciğim. Ben papatyalı elbiseleri diyordum. Gel buraya asalım. Nereye asalım?
Anne papatyalı güzel olur.
Sen Berat'cığım bak bak şuraya asabiliriz. Getir bakalım kıyafetleri. Hemen buraya asacağız arkadaşlar. Deneyelim. Elif çok güzel olacaksın bence. Mezuniyet elbisenden daha mı güzel Elif? <laughs> Değil mi anneciğim? Şimdi Elif'in elbiselerini buraya asalım. Hepsini deneyelim. Kuziş de deneyecek. Elif koşum girsin. Heh, hadi biz çıkıyoruz. Sen giyin. Hadi bakalım. Örtüyorum. Ört bakalım.
Geliyorum.
Yok yok değiliz.
Oo Elif hazır. Çekil Berat çekil.
Almıyoruz almıyoruz.
Ya Berat çekil. Vay canına. Çok güzel olmadın mı Elif Toş? Bunu beğendim.
Şöyle bir dön bak.
Aynaya bak bakalım. Beğendin mi? <laughs> Ya çok tatlı. Kuzey kaç puan sence ablaya?
Tam bir bayram çocuğu.
Söyle bakalım. Elif sıfır diyor. Elif gerçekten bayıldım.
Bayram çocuğu oldu.
Bir yürü bakalım. Evet yürü bakalım. Evet Elif'e prova yaptık şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu güzel. Şimdi diğerini giy bakalım. Hadi ikinciye geç bakalım. Bunu beğendik. Evet şimdi Elif'in ikinci.
Hazır mısınız?
Geliyor.
İkinci şov geliyor.
Hazırım.
Geliyor.
Hadi gelin bakalım. Gel bakalım Elif'ciğim, merak ettim. Ay canına. Elif bu da çok güzelmiş. <laughs> Gel buraya gel. Allah'ım ya şaşkın kız. Victoria's Secret yürüyüşü yapayım diyor. Dön bakalım nasıl oldun. Dön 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 dön. Ya bu da çok güzel oldu. Karar veremedik arkadaşlar. Bir mi iki mi? Kuzey birinci mi ikinci mi? Söyle bakalım ablaya.
Bu da güzel.
İkisi de.
Sizce arkadaşlar birinci elbise miydi ikinci elbise miydi? Karar verin.
A, S, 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 S.
Ya, Berat sence?
Bence bu daha güzel.
Bence de çok güzel oldun anneciğim.
Bence hiçbiri güzel değil ya.
Ya bunun altına topuklu ayakkabı da alacağız daha.
Almayalım.
Hayır. Hadi Elif'ciğim üçüncü elbiseyi dene bakalım, gir. Şimdi de üçüncü kombini geliyor.
Geliyor.
Gel bakalım hadi Elif'ciğim, merak ettim bakayım. Vay canına Elif. Evet Kuzeyciğim çekil bakalım, bu maviye bakalım. Buna da puan verelim Elif ya, hepsi güzel oluyor. Karar veremiyorum.
Ben hepsini alacağım.
Hayır.
Anne.
Arkadaşlar bakın aynadan da göstereceğim size. Ne oldu anneciğim?
Eksi bir puan.
Kuzey hadi söyle bakalım, birinci mi ikinci mi üçüncü mü?
Bir tane bir tane alalım.
Ya çok çok
Hepsini almayalım.
Anne.
güzel. Elif dön.
Baba.
Dön şöyle etrafta.
Güzel ama bir tane alalım Elif.
Dön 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 dön. <laughs> Ya.
Bir tane alalım.
Anne.
Anneciğim bu da çok güzel.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Birinci daha güzeldi.
Elif'ciğim birinci mi ikinci mi üçüncü mü? Hangisi sence?
Bence birinci.
<laughs> Elif, Elif bu da güzel.
Birinci.
Dur sırt detayına bakalım nasılmış. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ön detayına bakalım bir de böyle.
Ben de şöyle detayına bir bak.
Beyaz ve papatyalı. <laughs> Ya Berat hayır ya. Elif hadi son takımını giyiyorsun, sonra karar veriyoruz.
Güzel olmadı.
Dördüncü takımını giyiyor, ondan sonra da karar ver.
Anne yok dördüncü takım.
Şimdi Elif'in son takımı. Hadi çık bakalım Elif'ciğim.
Yine gel.
Elif'ciğim bu nasıl papatyalı bir pantolon?
Bence ben bunu çok sevmedim.
Niye sevmedin anneciğim? Kuzey sen beğendin mi? Kuzey ablana puan ver bakalım.
Ha ben bunu sevdim, bunu sevdim.
Arkadaşlar. Ne? <laughs> Ya, ya Berat hayır ya.
Hayır. Ben bunu sevdim. En ucuzu bu.
Elif bence bir ve iki numarayı alıyoruz. Tamam, bir etekli kombin bir de elbiseli olana bayıldım ben.
Anne hayır, biri alalım en güzeli.
Biri mi alalım?
Bir tanesini alın.
Elif de beğenmedi. Dön bakalım Elif bu nasılmış? Arkadaşlar bu da böyle bir takım işte, beğenmedik galiba. Anneciğim şimdi sen geçiyorsun. Kuzey'in kombinlerine geçiyoruz. Sonra karar veriyoruz. Hadi geç bakalım.
Kuzey'in kombinlerine geçiyoruz. Hadi Berat gir bakalım içeriye, onları da asalım. Kuzey, şimdi senin kombinlerine geçiyoruz. <laughs> Babası girdi, Kuzey çıktı. Kuzey gelir misin buraya hadi. En güzel takımları sen giyeceksin, koş. Çok güzel olacaksın, çok tatlı. Evet, Kuzey de geçti arkadaşlar. Şimdi Kuzey deneyecek. Hangisini deneyeceksiniz Berat? İlk önce siyah ama tamam, hadi örtüyorum bakalım, deneyin.
Siyah takımı.
Hazır mısın? Şimdi Kuzey geliyor galiba, hazır. Kuzeyciğim hazır mısın? Hadi. Vay canına. <laughs> Kuzey. Geç bakalım sen de buraya Elif gibi. Geç bakalım. Kuzey çocuk adam oldun. <laughs> Ağzına ne yapmış? Elifciğim bir dakika elleme anneciğim.
yedi yaş yazıyor.
Dön bakalım Kuzey, şöyle nasıl olmuşsun bir bakalım. Dön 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 dön. Güzel mi? Elif sence nasıl? Ama sanki laciverti beğendim Berat ya. Lacivert daha mı güzel olurdu?
Bu da güzel oldu ama.
Kuzey sen beğendin mi bunu? Söyle bakalım. Elif sen puan ver. Kaç puan veriyorsun? <laughs> Tamam gir Kuzey, şimdi diğer kombini deneyeceksin.
Gel yenisini deneyelim.
Kuzey kaç tane almıştık?
İki.
İki tane almıştık. Diğerini de dene bakalım hadi, merak ediyorum, o daha güzeldi. Elif diğer kombinini giyecek şimdi. Sen de hangisine karar verdik? Beyazlara mı? Anneciğim etekli takım mı elbiseli mi?
İşte.
Birinden birine karar vermen lazım. İkisini de mi alacaksın? O zaman birinci bayram birini, ikinci bayram birini mi giyeceksin? Ha? Süslü kızım benim. Tamam o zaman. İçeriden almadın kıyafetlerini. Biraz daha bekleyelim. Kuziş, hadi en güzel kıyafetini giy, seni bekliyoruz biz burada Elif'le. Şimdi Kuzey'in diğer kombini geliyor. Hazır mısın? Şimdi onu puanlayacağız, tamam mı? Hadi bakalım Kuzey. üç, iki, bir. İşte geldi Kuzey. İşte geldi özel hareket. Çık bakalım oraya. Elif gibi karşıya geç bakalım. Berat sanki bu güzel oldu değil mi? Bu rengini mi alsak?
Evet.
Ya içine de yeşil.
Bence bunu alalım. Daha spor.
Dans ediyor hemen ya. Dans et bakalım.
Daha spor oldu bence.
<laughs> Beğendin mi Kuzey bunu? O zaman Elif Toşum da bunu alıyor. Al bakalım. Ne yapıyoruz? Aynı renk, aynı model. Kendime bakıyorum ve Berat kendine bakıyor. Hadi o zaman gidelim. Yürüyün Kuzey. Tamam onu alalım anneciğim. Değiştir üstünü. Sen bunu mu beğendin?
Maaş gitti.
<laughs> Ya Kuzey bunu beğendi bayramlık.
Maaş gitti gitti.
Kuzey dur, burada çıkarmayacağız. Kabine gir.
Gel bakalım.
Gel gir bakalım kabine, üstümüzü değiştirelim, onu da çıkar hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Berat'la ikimiz bakıyoruz, tamam mı Berat'cığım? Çocuklar aldı kendi sevdiklerini. O zaman şimdi anne baba reyonuna gidiyoruz arkadaşlar.
Sıra bizde.
Hadi bakalım.
Anne bak dans edişim.
Tamam anneciğim, dans et bakalım. <laughs> Güzel.
Haydi sana gelinlik alalım, ben de takım elbise giyeyim.
Hadi yürü bakalım. Damatlık oldu Berat. Kuzey yürü bakalım.
Gezelim öyle.
Hey Elif, şimdi babanıza seçiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Ben seçtim bile.
Kuzey'le aynı mı olacaksın?
Evet.
Kuzey'le aynı kombine. Tamam şimdi deneyeceğiz. Deneme kabinine de gideceğiz. Üstüne ne alıyoruz? Kuzey üstüne ne alsın baban? Hadi sen yap babanın kombinini. Şundan alsın mı bak?
Hayır.
Bu tarafta da var. Berat bir sürü güzel şeyler varmış. Tamam pantolon olarak bunu aldın.
Evet.
Üstüne ne alacağız peki?
Üstüne de
Üstüne de Elif seçsin. Elif Elif seçti bile <laughs> bir tane.
O buna uymaz ki.
Uymuyor mu?
Hayır.
Değil, birebir. Diğer tarafa bakalım bir.
Şurada aynısı.
Burada da var. Evet, buna bakalım, bu olacak mı?
Şu olabilir.
Güzel mi? Evet tamam. O pembe mi?
Bence şu.
<laughs> Ya Berat, çocuklara bile pembe almadık. Hepimiz krem ve beyaz oluyoruz, tamam mı?
Bunu alacağım.
Hangisine? Deneyecek misin? Aa, tamam, üstüne de güzel duruyor aslında. <laughs> Hadi o zaman.
Tam bir yaz rengi.
<laughs> Tak o zaman ikisini bir. Birer tane alıyorsun Berat'cığım. Biz de öyle birer tane. Arkadaşlar Elif bana bir elbise beğendi. Güzel mi sizce? Aynadan bakmalıyız ama gelin aynadan bir bakalım.
Ben de karar değiştirdim.
Niye karar değiştirdin?
Bunları alacağım.
Krem rengi bir takım. Kuziş gel bakalım.
Kuzey'le aynı olmam lazım.
Elif'cim ayna yok mu? Ayna şurada var. Gel bir bakalım nasıl olacak sence ya. Elif bunu beğendi arkadaşlar. Güzel olacak mı acaba? Gel bakalım. Emin misin anneciğim bunda? Evet. Şöyle bir bakalım. Elif bence de çok güzel. <laughs> Alt kısmı da güzel. Berat seninki güzel mi?
Ayrıca şu da güzel sana.
Ya hayır Berat, öyle güzel değil. Elif bunu beğendi arkadaşlar bana. O zaman ben bunu elbiseyi alacağım. Hem Elif'inkine de bayağı bir benziyor.
Ben de şöyle.
Ne oldu?
Ayrıca ben de böyle.
Sen de öyle mi olacaksın? Hepimiz krem olduk o zaman. Aile kombini yaptık. Al bakalım bunu da.
Hadi öyle gidelim.
Tamam. Elif kendine X small bir tişört bulmuş. Ne yazıyor anneciğim burada?
Mom is offline.
Mom is offline.
<laughs> Ne demek peki?
Annem yok. Annem kapalı.
Annem yok.
<laughs> Elif, Kuzey çık bakalım oradan.
Gel Kuzey.
Hadi gelin bakalım, kasaya doğru gidiyoruz. Ya Elif şundan da mı alsak? Elif hemen gitti ya. Kıyafetimin altına. Sence nasıl? Yok ya, çok güzel değilmiş.
Ben otuz dört giyiyorum, bana var mı?
Bence aynı aynı topukluları alalım. Elif hemen kendine bakıyor. Hadi gidelim kasaya doğru. Kuziş. Kuziş nerede biliyor musunuz? Ben size göstereyim. Gelin gelin. Kuzey gitti Berat. Yok ki Kuzey. Yok yani. Elif sen Kuzey gördün mü?
Sadece güvenliğe haber verelim.
Nereye gitti? Baksana.
Çabuk çabuk güvenliğe haber verelim, gidelim.
Kayboldu resmen. Tamam hadi gidelim o zaman. <laughs> Nereye gitti acaba bu? Şurada şurada Kuzey. Buraya saklandı biliyor musun?
Şurada bir ayak var.
<laughs> Nerede? Aa, gerçekten orada bir ayak var. Nasıl bakacağız ona? Aç bakalım Berat, bu ayak tanıdık geliyor. <laughs> Çabuk yakalayın. Kuzey orada. <laughs> Yakalayın. Kuzey hadi gidiyoruz, gel. Gel, kombinlerimizi aldık.
Gel bakalım.
Aile kombini yaptık ya hepimiz. Gel bakalım anneciğim, yürü. Gidiyoruz hadi kasaya doğru gidelim artık da şaşkın Kuzey'im gelirse.
Bayramın birinci günü görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayramın birinci günü yine bir aile kombini yapacağız ailecek. Gel bakalım Elif'cim sen de. Elif, bayağı bir sürprizlerimiz var. Bayramda süper bir otele gidiyoruz. Değil mi Elif'cim? Elif yine kendine bir şeylere bakıyor. Anneciğim karar veremedin mi hala? Eskiden de almıştım bir sürü. Gel bakalım, burası anne için hiç güzel değil, gel. Anneciğim hiç güzel değil anne için. Hayır, hem de yetişkin anne için. Ben bile giymem onları. Koy bakalım. Gel yürü gidiyoruz. Berat'a bir şapka bulduk arkadaşlar, gördünüz mü? Sağ mı sol mu yapacağız bununla?
Kuzey El Kuzey Elif sağ mı sol mu?
<laughs> Evet Kuziş gel bakalım. Kuzey görmedi.
Kuzey zaten arkanda.
Kuzey, Kuzey gördün mü şapkayı? Kuzey'e tak bakalım. Kuzey sevdi bu şapkayı çünkü. Kuzey bununla sağ sol challenge yapacağız. Tak bakalım. Tamam mı? Hadi. <laughs> Dur. Dur Kuzey. Şimdi ben sana sağ mı sol mu diyeceğim, sen de göstereceksin. Hadi Berat, sen de cüzdanı koy bakalım eline. Cüzdanı. Heh, cüzdanı bir eline koy, bir elinde dursun. Telefon dursun hadi. Kuzey telefon sağ taraf. Bakmak yok, dön önüne.
Önüne annene bak.
Ha, sağ mı sol mu Kuzey? Hadi sağ dedi Kuzey. Dön bakalım sağda mı? <laughs>
Ya baba!
Hayır. Doğru mızıkçılık yaptım Berat.
Ortada böyle yapacaksın.
Ne yaptın?
Ortadaysa böyle.
Hadi gidelim.
Ya baba mızıkçılık yapıyorsun.
Tamam hadi, çok ulandık. Tamam tamam Kuzey çok sinirlendi şu anda.
Şaka yaptım şimdi sadece sana.
Hey, Kuzey'i biz şimdi oyun parkına bıraktık. Kuzey el salla bakalım. Elif de tabii ki de Kiko'ya gitti arkadaşlar. Günün sonunda bayramlık alışverişin üstüne bir de bayramlık makyajlarını aldı.
Babam panik atak geçirecek diye korktum. Hadi bakalım.
Highlighter aldı.
Elif'in boyu kadar patladı.
Evet. <laughs> Kuzey, Kuzey'i de oyun parkına bıraktık. Anneciğim oynasana.
Benim aşık olduğum bir şey.
Evet, neymiş göster bakalım aşık olduğun. Allık anneciğim, allık mı highlighter?
Allık değil, highlight.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar anne denedi.
Çok güzel gerçekten. Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey oyun parkında.
Yani şu şekilde çok tatlı bir şey.
Gerçekten aşk arkadaşlar dokusu o kadar güzel ki.
Paketlemesi de çok tatlı değil mi?
Evet gerçekten.
Bak.
Başka görüyor musunuz arkadaşlar? Parfüm bile hediye ettiler Elif Taşım'a. Bayram hediyesi. Kiko'ya buradan çok teşekkürler ediyoruz.
Şekil.
Başka neler var? Rujlar var tabii ki de. Mat rujlar var, glosslar var. Kuzey'i buraya bıraktık. Aa, Kuzey babasıyla çıkıyor galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün böylece aile kombini yaptık. Böyle bir Elif'le makyajlar aldık kendimize.
Şimdi benim şu şekilde göstereceğim.
Pembe bir allık aldın anneciğim, biliyorum zaten.
Pembe bir allık.
Pembe değil mi? Bence de pembiş. Ya Elif! Arkadaşlar kaplar o kadar güzel değil mi ya? Ya çok tatlı. Evet. Tamam, kapat bakalım. Rujlar da bir sürü var gördüğünüz gibi.
Her şeyi al.